Merhaba arkadaşlar. Merkezi eğilim ölçüleri konu başlığına devam ediyoruz. Biliyorsunuz aritmetik ortalama görmüştük. Şimdi de mod tepe değerini göreceğiz. Ardından da medyan kısmını görüp burayı bitireceğiz. Birkaç tane daha başlığımız var. Onları da göreceğiz ilerleyen videolarda. Hızlıca şimdi mod kısmından başlayalım. Devam edelim daha doğrusu. Şimdi mod tepe değeri duymuşsunuzdur yine belki liseden. Ne diyor? Frekansı en büyük olan sayıya denir, puana denir diyebiliriz. Frekansı büyük ne demek? Şimdi frekans dediğim şey ne? Önce onu söyleyelim. Hani birçok tanımı olabilir, konudan konuya tabii değişebilir. Fakat bu sayılar anlamında en çok tekrar eden değer diyebiliriz. Yani frekans nasıl desek? Örneğin mesela bir tane kümemiz olsun. Küme değil, küme demek doğru değil. Bir tane listemiz olsun. Örneğin 1'den 9'a kadar sayılar olsun. Burada da 8 rakamı örneğin 10 kere tekrar etmiş olsun. Frekansı çok büyük. Neden? İşte 10 kere tekrar ediyor. Diğer sayılar 1-2 kere tekrar ediyor. En çok tekrar eden değer de mod olduğu için örneğin tepe değerimiz 8'dir diyebiliriz. Mesela burada da bakın 60, 72, 82, 72, tabii küçükten büyüğe sıralamamış. Mesela bakın 72'den bir tane var, 2 tane var, bir de 3 tane var. Diğerlerinden birer tane var, yanlış görmüyorsam birer tane var. En çok tekrar eden değer burada 72'dir. Yani modumuz 72'dir. Tepe değerimiz 72'dir burada. Şuradan şuraya da bir okuyalım. Diyor ki örnek 10 öğrencinin ağırlıklarından oluşan seride mod diyor. Mod 60 kilogramdır. Çünkü bakın mesela 72, 80, 58 diye gidiyor. Fakat 60'a baktığımız zaman bir tane 60, iki tane, 3 tane 60 var burada. 3 tane 60 vardır. Bu tür serilere tek modlu seri denir. Tek modlu neden deniyor? Sadece 63 kere tekrarladığı için modumuz 60 oldu. Bir tane en fazla tekrarlayan değer olduğu için öyle dedik. Bakın burada da bir örnek vermişler. Ne diyor burada da? 2 tane 12 ve 2 tane 15 değeri var. Evet, buna da birinci mod, ikinci mod diyebiliriz. Çoklu mod. Çünkü neden? İkisi de iki kere tekrar ediyor. 12 ve 15 değerleri gördüğünüz gibi. Şimdi tepe değerinin bir özelliklerine bakalım. Avantajları nedir? Hesaplanması ve anlaşılması kolay. Dağılımdaki aşırı değerlerden etkilenmez. Yine bir örnek verelim. Yine bu 12. sınıftaki örneklerimizden olsunlar. İşte 18 ve 17 yaşındaki çocuk insanlar var. Ve 60 yaşında bir birey var. Bu bizim 60 yaşındaki birey ortanca diyorum. Çok tekrar eden değerimiz, yani mod tepe değerimizi değiştirmeyecektir. Neden? Çünkü arada bir bağlantı yok. Frekansı fazla olması etkiliyor onu. Hani ne kadar olduğu ile ilgili bir şey bu. Örneğin 18 yaşındaki çocuk sayısı 15 olsun. Sınıfta 20 kişilik olsun diyelim. Bunun modu nedir? Tabii ki 18 yaştır. Yani 18'dir. Dağılımdaki aşırı değerlerden etkilenmez. Sakıncalarına bakalım. Sakıncalarında da ne demiş? Bak, bazı dağılışlarda tepe değeri bulunmayabilir. Bazılarında da birden fazla tepe değeri bulunabilir. İki tepe değeri bulunan dağılışlara bimodal dağılış adı verilir. Yani bu aslında bir sakınca mı? Bazı işlemlerde evet bir sakınca oluşturabilir. Fakat zaten yani nasıl bir sakınca oluşturacağını zaten ileride göreceğiz bunları. Bir de ne demiş? Tepe değeri aritmetik işlemler için elverişli değildir diye bir tane de madde koymuş. Evet. Mod kısmımız bu şekildeydi. Takıldığınız bir yer olursa aşağıya yazmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar dilerim.